قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله ربنا الأعلى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: <clears throat> رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال.
Rabbimizin rızası, anne baba rızası Rabbimizin rızasına vesiledir. Aziz müminler, insanın bu dünyaya gelmesine vesile olan anne babası, onu, onun büyüyüp yetişmesi ve ilk eğitimini alarak şahsiyet kazanması için yıllarca emek verir. Bu yüzden yüce dinimiz insana anne babası ile iyi geçinmeyi, onların hatırını saymayı ve haklarını korumayı emreder. Zorluklar karşısında maddi ve manevi anlamda anne babaya destek olmanın, bilhassa yaşadıklarında muhabbet ve merhamet göstererek ihtiyaçlarını karşılamanın vefa borcu olduğunu anlatır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Rabbim, kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anne babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa, sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Merhamet göstererek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim, onlar beni küçükken nasıl koruyup büyüttülerse sen de öylece onlara merhamet göster. Kıymetli Müslümanlar, bizleri yoktan var eden Rabbimiz, mümin bir kul olarak sorumluluk üstlenecek yaşa gelene kadar bizi en yakınlarımıza emanet etmiştir. Anne babamız sabır ve fedakarlıkla, sevgi ve şefkatle, kimi zaman gözyaşı ve duayla, kimi zaman da göz nuru ve alın teriyle bizleri bugünlere taşımıştır. Bu yüzden bir adam peygamberimize gelerek amellerin en üstünü hangisidir diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiştir. Vaktinde kılınan namaz ve anne babaya iyilik etmektir. Sonra da Allah yolunda cihat etmektir.
Değerli kardeşlerim, iyilik ve ihsanımızı, bir çift tatlı sözümüzü ve güler yüzümüzü, saygı ve hoşgörümüzü anne babamızdan esirgemeyelim. Onların gönlünü yapma ve hayır dualarını alma gayretinde olalım. Bu duaları dünyada nimetimiz, ahirette ise kurtuluş vesilemiz olarak görelim. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısını asla unutmayalım. Rabbin hoşnutluğu anne babanın hoşnutluğundandır. Rabbin öfkesi de anne babanın öfkesindendir.